Ya bir, iki, üç. Olmadı.
Oo, Boran klavyeyi kırdı beyler.
Aynen öyle.
Klavyeyi kırarım.
Klavyeyi kıran çocuğun ağzım sonu.
Bugün oyun full Türk doluydu lan.
Kim vuruyor lan?
Aa, karşıda Türk var.
Oğlum.
Rajon Rondo P G Türk.
Aynen kesin.
Türk, hayır ben tanıyorum onu.
Boran'ın sesi eko olarak geliyor.
Benim sesim mi?
He. Arkadan geliyor.
Aynen.
Şimdi
Evet şimdi oldu, tamam.
Topu verdik. Adam A F K.
Aha tamam. Lan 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 oğlum. Fuck this.
Rajon Rondo bende.
Lan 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 lan.
Adam Boston'dan kaçtı geldi ya.
Çık lan çık.
<laughs>
Lan.
Geride.
Ye ah be. Oldu mu lan?
Topu alabilir miyim?
Yazamadım da.
Al. Alamadım. Heh tamam.
Belki buralarda boş bir insan var.
Şşt, ver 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 ver. Ver. Fuck the system. Bam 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 bam. S G'yim ama pota altıyım. Tamam.
Evet. Burada post shot'a iki artı veren bir insan.
Aron bence Türk var ya.
Ah.
Kim?
Çıkın.
Aron bence Türk.
Rajon Türk.
Çünkü yazdım anladı.
Fuck. Fuck. Adam üçlük atıyor ya. Ben niye böyle değil? Pas ver. Bunu kaybedemeyiz. Ver ver ver.
Pas pas pas. İşte yakışıklı pas.
İşte yakıştı. Güneşi gelmek ister misin? Gel buraya.
Yakışıklı kendi başına oynamayı seçti.
Tabii.
Ye.
Boran, bu gecelik sana gelsin.
Heh.
Gecelik. Aa itti beni lan.
Belki gecelik ama Adidas.
Marka.
Aa, blok yedi. Gel gel gel. Bir gün gelecek. Her basmadığın F için bir üç.
Alper şimdi niye böyle bir şey yaptı?
O gün bugün.
Kızsın diye bir şey demiyorum ha.
Pas istiyorum.
Lan oğlum benim sesim gelmiyor mu?
Nice. Nice.
Geliyor, gelmiyor.
Geliyor.
Şu anda geliyor da daha demin bir şey dediysen gelmedi şu anda.
Oğlum daha demin ya mouse'un tuşuna basmışım.
Yok, gelmiyor. Mouse'un tuşu sesi mi kapalı?
Hmm.
Oo, Alper iyice teknolojiyle iç içe yaşıyor.
Var.
Dağılın.
Smash
Hadi hardcore, hardcore yapın beyler. Şu P G'ye.
Ah.
Bu el gidemez.
Belki takımda bir center falan olsaydı hani.
Alın. Piş piş.
Pass me, pass me.
Ben gidiyorum yani.
İteyim mi lan şunu? Aa, ne ittim be?
Nereye gittin lan?
Ben şu yaşlı amcanın yanına gidiyorum.
Yaşlı amca, what is this? Shit, nigga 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 nigga, follow me, homie, home my nigga. Ah! Kat kat kat.
Of.
Oo! O ne? O neydi lan? <laughs> O. Evet, Doğukan alttan bir şeyler yazıyor. Klavye sesleri. Boran donmalıyım, osur osur patlat beni.
Buran donun oluyor. <laughs>
<laughs>
<laughs> Ya pas ver pas. Alo.
Patates diyor.
Ver ver ver. Lan ver. Neyse attı çocuk. Şunu içeceğim.
Bir üçlük sallasak berabere.
Verin ben sallarım.
Bence verin ben atarım.
Bağırmıyorum.
Alper.
Şike var.
Alpakayım.
Hadi.
Ben gidiyorum.
Bir ben atamadım bir tane.
Uf, Alper ölümüne üfledi.
Evet.
Bloko. Yakından çekince maskesi iyi oldu.
Alper boşa geç.
Fosforlu. Ver ver.
Koş koş.
Hop al.
Hayır adam blok yiyeceğini bile bile şut attı ya.
Alper neler olabileceğini görmek istedi.
Ve blok yedi.
<laughs> Şans.
Alper'e hardcore yaptılar. Sağdan soldan ellerle.
Üçlük lazım. O böyle böyle böyle. Lan birini sev.
Doğukan.
Ha.
Doğukan Bey hareketleriniz göz kamaştırıyor.
Hadi canım. Ah.
Yamaçtırıyor değil mi?
Çay kırdım resmen.
Ben ne yaptım lan?
Ya çay kırmayın lütfen.
Çaykır. What the çaykır?
Alper.
Hatta aygır.
Alper şu niga sana yavşıyor.
Ne var?
Top istiyorum top.
Al.
Alper şu herif sana yavşıyor.
Ya bir git ya.
<laughs>
Doğukan'a bak. <laughs>
Bunu yapmak istemedim. Ama zorladınız.
Basket oynayasım geldi ya.
Değil mi?
Sanki oynayabiliyor.
Ya şey gel lan dışarıya çağırıyorum gelmiyor.
Adam var ya sana iki dakikada bacağını yerinden sök. <laughs> Bacağını yerinden sök. İyi topu alın. <laughs> Boran bir yerine bir şey oldu mu?
Lan inşallah.
Yok.
Ah, fuck this.
Ananı.
Aha.
Tövbe yarabbim yarası.
Aha tam. Aha.
Aha topu aldım.
Gel gel gel.
<laughs> Bas bas. Lan bas lan.
Gel gel gel. Doğukan.
Lan bas. Lan bas.
Oyalıyordum.
Lan bas lan bas.
Ver ver.
Lan bas.
Alper gel gel.
<laughs>
Pas pas pas. Pas.
Bak olabildiğince ba...
Yok o üçlük girmez ya. Ben gidiyorum.
Fuck you motherfucker.
Adamın gidişini gördüm.
Hadi çeviririz.
Blok.
Hayır, üçlük atacak.
Hadi.
İkilik lazım, iki. Oo.
Süper. Al siktir be.
Aa, havada aldı.
Ya ne yaptın sen yeğen ya?
Süre yiyorlar. Süre yiyorlar.
O neydi lan?
Çok güzel.
Çekil çekil çekil.
Ver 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 lan ver.
Evet.
Alper hayır.
Denemek lazım, denemek lazım.
Alper at. Neyi denedin?
Süre bitmişti.
Götümün kenar.
Yalnız yirmi iki saniyemiz var.
Oh çok iyi.
Hadi, hadi, hadi.
Kaptım.
Hadi.
Adamsın, adamsın.
Doğukan bu maçlığını.
Kapı, hadi, aman aman.
Kanka elim kaydı. <laughs> Elim kaydı.
Yeps, hadi be.
No. No.
Son anda elimize alıyormuşuz.
Hayır. Ben bu maçta değildim.
Yes, ben de.
Bu maçta değildim ben. Ben seyirciyim.
Pas ver, pas ver. Oh, shit.
Yok artık amına koyayım hani tövbe.
Ben seyirciyim. Yeah.
Bitti, bu kadar. Oynamaya gerek yok.
Yo, ben o topu alıp atacağım. Verir misin?
Two, three, hadi go.
<laughs>
O elini böyle yapan insan. Lütfen şurada yayındayız ya.
Tamam beni dışlayın.
Yayındayız.
Tamam canlı yayındasınız biliyorum, farkındayım ama.
Ne canlı yayın?
Ağla pis.
Batarya çıktı.
Adam burada aynen bana da batarya çıktı.
Ne bataryası? Atari mi?
Alper şu an reklam yapmaya çalışıyor.
Ne? Ne reklam?
Burası. <laughs>
Canlı yayın falan diyor. Broadcaster açmış herif.
Yanlışlıkla broadcaster açmış.
<laughs> Doğukan, beyler beyler geçenki Twitch yayını var ya, çocuk açtı hani böyle. Aha dört bin iki.
He.
Oha dört kişi.
Aha, aha dört yüz kişi olduk beyler, hepinizi seviyoruz.
Oha sekiz yüz. Bir de şey yapıyor ya böyle.
Binde mememi açacağım.
Böyle bak şivesi şöyle.
iki binde götünü açarım.
Ş- bak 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 şivesi şöyle bak.
<laughs>
Bir alınca ben açacağım.
Oha ne yaptı ya?
<laughs>
Beyler on beş yaşındayım. Hastalığımdan dolayı boyum küçük. Belli dokuz yaşında lan o. En fazla.
sekiz sekiz.
Ben bile öyle değilim ya. Aa.
Aynen ya acı ya.
Abi benim adamı alamaz. Fuck. Ya.
Beyler top elimden kaydı.
Ya bağırmamaya çalışıyorum, olmuyor.
Şu P F'ye bak, kilo sıçıyor ya.
Yalnız çok sessiz konuş.
Hoppa. Harbi de.
Evet. Ya, ya, ya.
Ananı.
Umarım şeyde.
Bir dakika. Fizik kurallarına aykırıydı o. Bir dakika ben bir dakika ben hemen şu freestyle'ı şey bir dakika. Report. Bir dakika.
Boran bu hareket sana gelsin.
Bekle oğlum. Ben şu an freestyle'da reported freestyle.
Bas bas bas.
Alper zıpla.
<laughs> Bunlar hep ayak.
Freestyle iki
Aha.
<laughs> Boran. Boran.
Gel gel gel.
report. Report yazdım ya. Yanlış yazdım.
Oğlum şu topu verir misin?
Boran.
Report.
Allah belanı.
Al işte.
Ya Boran.
Oyuna dön.
Ya bir daha bunu almayalım ya.
Tamam tamam.
Buna kim çağırdı ya?
Ya bu, bu niye geldi ki?
Ya report ettim alt tarafı ya.
Ya niye herkes sessiz?
Ya senin yüzünden maç kaybettim.
Ne yapayım, sıçayım mı? Osurayım mı, ne yapayım?
Oha o o.
Oha topu aldım.
Osurayım mı?
Piş piş boşum lan üçlük atar. Lan üçlük atarım lan.
Ben atarım.
Sustum. Protect the shine.
Şu oyuna bir steps ekleyemediler ha.
Fuck the system.
Allah'ım bu da mı step? Neyse tamam, steps değilmiş.
Step.
Step.
Boran bari sana.
Tövbe yarabbim, ben de arkada geçeyim. Aa.
Fuck the system. Protect the shine. Wow.
Allah.
Şahin bırak rakı dayıma. Bum bum şakalaka.
No.
Bitches.
Tut.
Tut ah be. Atsaydı girmiş daha. Neyse o da gitti. Ya ne ezildik ya? Ne oluyor ya?
Beyler ben G T A beş buldum biliyor musunuz mu? Full sürümünü buldum.
Full sürümünü buldum. Şşt, ver lan.
Ve survey istiyor, survey.
Doğukan ne yapıyorsun?
Adamı ittiriyorum ya.
Şşt.
Allah'ım gene gaza geldi ya.
Alo.
Biz bu çocukla çok uğraşıyoruz.
Hadi olsun. Boran'la çarpıştı.
Kim?
Küçükken çok dövmüşler bunu.
Kimi ya?
Kimi ya?
Çocuk korkudan gecelikle geziyor.
<laughs>
<laughs> Ya gecelik mi? Tam korkmasın.
Gaz maskeli gecelikli adam.
Tamam pijama pijama. Ha gecelik ya pijama amına koyayım. Tövbe.
Peki gaz mas.
Geceleyin gezi olayları.
Lan geceliğin gaz maskesiyle mi uyuyorsun sen?
Bırakın beni. Ay.
Ah öyle bırakılır.
Çok sevindim.
Aa pas ver. Pas ver lan üçlük atayım lan oğlum.
Attı.
Fuck the system. Yeah.
Gel sarılacağım.
Fuck yeah.
Lan.
Alper'e özel hareket alacağım abi.
Aha.
Adam inandı ya.
Oh shit.
Oha topu aldım.
Shit shit shit. Bir alo boşum lan. Oha. What? Gel.
Hafiften çeviriyoruz.
Senden çok üçlük at.
Boran'ı fake'e verdim.
Bence bu maç çevrilir.
Zaten çevirdik de.
İyi sıkı bir defans.
Hayır. No God. No. Aman.
Bence dönmez.
Doğukan gene topa dayamaya başladı.
<laughs>
Topla cinsel ilişkiler.
Şşt, üçlük atayım ver ha.
Volüm bir.
Oğlum. Boran önümde sen bana ver.
Oha.
Boran ver bana. Allah'ım malı ya. Ya bir çıkın ya.
Alper ver bana.
Sen sakın.
Boştum lan. Son anda geldi.
Ya, ya bırak hep bunlar yalan ya. Videoda.
Bunlar hep nopluk.
<laughs> Göreceğiz lan videoda.
R sakın.
Arkadan böyle biu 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 diye bir ses geliyor.
Be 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 be.
Şu mu?
O fizik kuralları sıfır.
Öldüm lan. Adam havada döndü. <laughs>
Sıfır oğlum, sıfır sıfır. Sen ne yapıyorsun ya?
<laughs> Yer çekimini iflas ettirdi.
Al işte bloğu yersin.
Al, al işte.
Of.
Al.
Çama aa yere yat.
Tutarım. Oha, kimse mi tutar? Oha. <laughs>
Bir daha gel, bir daha blok. Bir daha gel. Bir daha.
Oo.
<laughs>
Alo, boşum lan. Şaka yaptım ha. Acun abi, boş değil.
Allah.
<laughs> Şşt, Baran.
Allah diyen de o kadar. Havada.
Fuck you motherfucker.
Allah diyen Doğukan.
Motherfucker.
Sniper'la vurdu herif.
Allah diyen sakız.
Adamı imana getir. Allah diyen sakız.
<laughs> Allah diyen. Aa, dur bir dakika.
Aa.
Allah diyen sakız Doğukan. <laughs> Ne alakaysa yok.
Ben dinli bir adamım.
Ver üçlük atayım.
Ben inançlı bir adamım. O yüzden
Boran ver şu, şu topu verir misin?
ben inançlı bir adamım. O yüzden bela okumam. Onların hepsi Allah belasını versin. <laughs>
<laughs> Çay kırdım.
Hem de ne?
Lan ben
Evet. <clears throat>
Ben de şimdi haykıracağım.
<laughs>
Üçlük.
ne yapıyorsun?
Uf.
<laughs> Üçlük atayım.
Haykırdım.
on beş saniye. Süreyi
Boran nasıl şeyler yaptım gördün mü?
Padek düşer.
kakamı sıçıp sıvasan daha güzel hareketler yapardım.
Aa.
Doğukan bizim için O Y der misin?
Oh yeah.
Hadi at at at. Atsana.
Bir daha der misin?
Al işte ya.
Yeah.
Hayır.
Çocuğum senin.
O Y de.
Oh yeah.
Heh tamam, bu iyiydi. Tamam, deneme.
Ver ver.
Aa.
Gomay.
O top girecek var ya, görürsün.
Ama nereye falan.
Girmedi.
<laughs>
<laughs> Abi yok böyle bir şey ya. <clears throat>
Nasıl bir şey var o zaman?
Ee, şimdi Doğukan abi şimdi şey tam sustum tamam, özür dilerim Doğukan abi.
Ya boş kaç. Ah.
Bir daha senin sözlerini sorgulamayacağım.
Evet.
Hatırlatırım, o da benim.
Fuck.
Keserim.
Lan.
Allah'ım bu sefer de ona ya.
Ya yapma.
Hayda. Ay amına tövbe ya tövbe yarabbim.
Sana pas. Pas sana Alper.
Doğukan nereye gitti?
Pas.
Doğukan.
He.
Doğukan bizi bırakma.
Denet. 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 Of. Tek fake sen mi atabiliyorsun?
Pişt, pas ver, pas ver.
Gel gel gel. Gel.
Pas ver.
Bir saniye bozuldu.
Ne bozuldu ya? Pas ver de atayım ya. İşte vermiyorsunuz.
Abi sen atamıyorsun bizlere.
Aynen ha.
Ya bir git ya.
Bak izle bir Alp Doğukan boş bıraksın.
İçeriden atsan neyse, dışarıdan atınca kaçıyor kanka.
Aa.
Bak görüyor musun?
Bak dur veriyorum.
Ver lan. Ver.
Ha veremedim bir saniye.
Uf, tam orada kaldı. Şimdi Alper'in bilgisayarı da kasıyordur.
Ha, kasıyor, çok kasıyor.
<laughs> Kasıyor saat markası değil
Ha, kasıyor ha.
Casio saat markası değil mi ya?
mi?
Bu espriyi yapmayacaktınız.
Ben Doğukan'ı çağırıyorum. Bir dakika, ben, bir dakika. Ben de aynı espri yaptım. Yani ikimiz de aynı espri yaptığımız için
Bir
Boran kardeş, senin bilgisayar kasıyor de bizimkisi de kasmak zorunda değil.
bebek laflarıyla gelme Alper abi.
Bunlar bebe lafları değil, şimdi uydurdum. Ha.
Bebe laf.
<laughs> Şimdi uydurdum.
<laughs> Şimdi
Neden kule altı boş? Ay kule.
Come on. Yok böyle bir şey.
Kule altı niye boş ya?
<laughs> Kule altı. Abi lol kafa yap.
Pentakill kaçırdım. Boran ver üçte üç atacağım.
Aynen.
Evet arkadaşlar, bana bana atamıyorsun diyen arkadaş.
Tamam beyler artık düzgün oynayabilir miyiz?
Aa çıkın lan. Lan al şunu.
Ver.
Tamam aynen düzgün. Ciddi. Ciddi oynayın.
Oğlum bari bu maçı alalım ya.
Ver ver.
Al.
Ver ver.
Ciddi oynuyoruz.
At gitsin kardeş.
Ciddiyiz.
Boran sen ne yapıyorsun?
Boran. Bak gerçek.
Adamın buraya geleceğini, cidden adamın buraya geleceğini tahmin ettiğim için öyle hareketler yaptım bak.
He ya he.
Aa. Öldürdü.
Abi yer çekimi sıfır ya. Abi şuradaki kadının eteğinin altına baktım.
Ye
Çay kırdım.
Şu.
ye ye. Gelsene ye ye ye.
Bakınıyormuş gibi ses çıkarma boş.
Ve asist.
Smooth.
Orada birini ittim.
Boran eldivenlerim şekil elimden çekil diyor.
Benimki daha şekil.
Hayır.
Ha seninki işte.
Pişt, pas ver. Delikanlı. Pas ver.
<laughs> Delikanlı. Güneşi görmek ister misin?
Şşt, delikanlı. Şşt. Bu muydu?
Goodbye. Oyunda la var.
Tanışabilir.
People don't say beautiful day.
Alper, ben taktiği buldum.
Heh.
Sen dikkat dağıtıyorsun, biz atıyoruz.
Ya.
Yok ben de atayım verin bak. Ver. Ver ver.
Alper o işlerde iyidir. Sonuçta neyse oralara girmiyorum.
Bu.
Ups, evet.
İkizler. İkizler.
Ha iki, <laughs>
Ver ver.
Al lan.
iki yok artık. Tamam.
Yeah, bitches. <clears throat>
Hayır.
Ya Boran ya. Ya bunlar senin, hep bunlar sen. Ya. Ya bunu, ya bunu niye alıyorsun?
Çok fil dedik.
Hayır yani bu böyle oynama Alper. Helal. Bak adam işi biliyor.
Arkadaşım paslaşacaksın. Bu kadar. Baran'da kabiliyet yok. Adam benden hızlı gitti.
Ver bana.
Burnunu çeken Alper. Şşt, pas ver. Tutarım.
Oğlum benim
Aha.
Helal.
şeyimden niye yararlanmıyorsun?
Şşt, ver lan. Versene oğlum. Lan.
Screen'ime gel. Screen'in üstünden.
Gitti ya. Gitti ya.
Tamam.
Aha git.
Oha.
Bitti.
Aha. Bu ne? Boran adamı, Boran adamını tut.
Çok başı döndü bana.
Adamımı tut diyorsun. Adam bana crossover yapmış. Ben nasıl tutayım?
Ah. So gonna. Yeah, yeah bitches. Oh yeah.
Üçlük. Üçlük.
Şşt, alo başım. Şaka yaptım acına. Aha.
Oha ya.
Boran tut. Allah belanı.
Doğukan yakıştıramadım sana.
Doğukan ne yapıyor?
Hayır senin gibi pijamalı bir çocuğa.
Yeah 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 yeah.
Öldürdü ya. Adam smash basacağım ve başta katliam çıkardı.
Bebeklerde niye texture yok?
Ne?
Neylerde?
Şşt, alo.
At.
Ay abi ya aynen o kötü olmuş.
Öyle sallamasaydı.
Bebeklerde texture çıkmıyor.
Öyle sallayınca bazen girmiyor.
Şu tipe bak ya. Abi şu tipe bak.
A F K mi lan bu?
Çarpılmış bebekler sadece bilir.
Away from keyboard.
<laughs> Oh.
Açılımını yapayım dedim.
Neyi? Away from keyboard.
Away.
<laughs> Away from keyboard.
Away.
For istiyorum lütfen.
Şşt, at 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 at.
A X lütfen. Yani.
At hadi. Bana da verebilirsin. Boran, Doğukan verebilirsin. Doğukan, Doğukan atabilirim. Atabilirim dedim.
Doğukan kim amına koyayım?
Ya oğlum zaten atsan da bir şey değişmeyecek.
Atabilirim demiştim.
Maçı kaybettik.
Yani arada dokuz sayı fark var.
Bu buradan belli. Bak şimdi adam smaç basacak.
Arada dokuz sayı bura, bu arada matematiğimin ne kadar iyi olduğunu belirtmiş oldum gördüğünüz gibi.
Hesap makinesinden yaptı çaktırma.
Bir daha bu da. Gel bir daha.
Tamam.
Geç lan önüm.
Gel.
Şaka yaptım.
Double screen.
Ver ver.
Double screen. Yeah. Üçlük atayım mı?
Hı. Al işte.
Oh. Elimden sek.
Şşt, ver ver ver. Ver lan.
A X.
Hey, yeah.
Gel lan. Bilerek mi yapıyor?
Yo.
Tutuşmadınız değil mi?
Altın gözlüklü çakal.
Vay.
Para istiyorum ben.
Oha tekrar. Oha.
Vay bir daha.
Oh shit.
Uf. O neydi lan?
Niga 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 niga. Pas pas pas.
Bayılttım lan adamı, komaya girdi.
Alper, Alper, Alper. Çevirebiliriz Alper, ver, ver.
Alper verir misin?
Al lan al. Atacaktım da vazgeçtim.
Şimdi.
Apple'da.
Oo.
Oş.
Oo.
Gel lan gel.
F bekliyorum. Aa, yapamadım.
Alper abinin smash basan.
Bak
Oğlum bu maç
Oha ne yaptım lan ben?
basacağım.
çevrilir bir üçlük.
Ver, hayır üçlük değil, üçlük değil.
Hay ver ver.
Üçlük değil yanı siz atıyorsunuz.
As.
Boran önüme geçmese atardım onu. <laughs>
Ya bir <laughs>
Süre yiyorlar. Of Tokan'a.
Öldürdü.
Potanın içinde.
Was amazing.
Piş, piş.
Hey yo bitches.
Pas ver lan. Lan oğlum pas ver. Lan. Lan.
Boran.
Lan ver lan ver üçlük at.
O ne diyor? O ne diyor? O ne diyor?
Ronaldo.
Çayı kırdım resmen.
Ya Batuhan'ın lafını çalıyorsunuz ya.
Çayı kırdım.
Lan.
Kes be kadın.
<laughs>
Bunlar hep Batuhan'ın lafları.
Kes bir kadın. Kes bir kadın yalnız.
P S B.
Kadın kesmek mi?
Boran.
Hobilerim arasında yer alır.
Allah ne yaptım lan? Çarp. Allah çarptı piç. O yalnız otuz bir saniye var.
Çevrilir mi lan?
Full istiyorum. <laughs> Lütfen hani.
Defense.
Süper. Hayır. Alper kendi adımına git lütfen. Teessüf ederim yani.
İlk defa adamın dışarıdan attığını görüyorum.
Şşt, ver ver ver. Oğlum ver lan. Ya bir tane üçlük denemesi yapayım ver ya. Ya. Ya kardeşim. Ya ver kardeşim ver ya.
Boran at.
Aha girmedi. Oo.
Şşt niga niga niga. Sen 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 lan sen. Oğlum bir tane üçlük.
Beyler çeviririz.
Beyler adamın üstüne abanın. Aban aban koş.
Niga niga niga.
Lan koşun üstüne.
Alın o topu. Aa, şşt.
At. At at.
Ananı.
Ben gidiyorum ya. İçeri girmene gerek yoktu ki.
Ya Alper senin götünü.
Kalp krizi geçirdik ya.
Ağlayacağım ya abi.
<laughs> Abi o topu alacağımı hiç düşünmemiştim. Ya ben bu, bu yayını burada kesiyorum.
Kapat kapat videoyu kapat kapat. Kapat videoyu.
Kapatıyorum.
Al kırdın.
Kapat videoyu.
Al işte al, al beş yüz puan çıktı. Al, al.
Ya kapat şu videoyu.
Ya ben gittim ya.